Muhammed Sipahi, Yurtiçi Kargo'da çalışıyorum. Türkiye Kargo Operasyonları Müdür Yardımcısıyım. Başarsoft'la geçmişten CBS sistemleri üzerinden bir tanışıklığımız var ama aktif olarak 2023'ün ikinci yarısından itibaren rotalama sistemi ve rotalama optimizasyonu ile alakalı tanıştık. 2024 yılı itibariyle de rota ve CBS tarafında aktif şekilde devam ediyoruz. Rota optimizasyonundan bahsetmem gerekirse hem kuryemizin sahada daha hızlı dağıtım sağlamasını hem de yeni işe başlayan personelin amatörlük yaşamadan yüksek adetlerle kargo teslimatı sağlaması konusunda bize destek oluyorlar. Ayrıca müşteri memnuniyetini arttırmak için müşterilerimizin adresine gideceğimiz saati, zamanı verebilmemiz ve kalan durak sayılarıyla alakalı, ayrıca da canlı takiple alakalı detaylı bilgi verebilmemizi sağlıyor. Bu yıl içerisinde müşteri memnuniyetini daha da yukarıya çıkarmamız için iyi bir partner oluyor. Hızlı geri dönüş, hızlı operasyon ve çalıştıkları müşteriyi anlama noktasında yüksek empati sahibi olmaları. Güzel, verimli geçiyor. Büyük firmaların panelistlerini dinlemek bizim için gerçekten güzel ve renkli bir deneyim oldu. Başarsoft'a organizasyon gerçekleştirdiği için teşekkür ederiz.